Allah'ın selamı, selameti, bereketi, rahmeti üzerinde olsun. Cümle kullarının üzerine tabii. Rabbena hep bana değil tabii. Allah cümle kullarını ihsan etsin. E, derviş kullarını tabii bırakır mı, unutur mu? Allah gerçek derviş eylesin. Amin. E, kolay değil, zor da değil. Nasıl kolay? <laughs> Gücü kuvveti hep onda görmek istersen kolay. Kendinde bir şeyler görmek istersen zor. Enaniyet çünkü. Ene ene. Ben. Evet. Halil Efendi'nin yanında Arapça konuşmayı pek beceremem de. Tabii. Ene, ente. Ente. Sen. Her şeyi. Hu ya tavvel guyub, medet ya Erhamer Rahimin, medet ya Ekremel Ekremin, medet ya İlahel Alemin. Destur ya Adem Safiyullah, destur ya Nuh Şekirullah, destur ya İbrahim Halilullah, destur ya Musa Kelimullah, destur ya İsa Ruhullah, destur Muhammed Mustafa Habibullah, <clears throat> destur cümle Peygamber Azam ve Resulü Kiram Hazretleri, destur ya sahibel meydan, Rıza lillahil Fatiha ma'as-salavat. Allahümme salli. Allah.
Vücuduyla mevcut, sıfatıyla muhit, esmasıyla zahir, ef'aliyle malum olan Hazreti Allah. Niye böyle söylüyorsun? Ha. Yanlış tanıyanlar var da tenzih ederim sizleri. Allah deyince tanıyorlar. Evet. İşte biz böyle tanıyoruz. Vücuduyla mevcut. Sıfatıyla muhit. Esmasıyla zahir. Ef'aliyle malum. Eşi benzeri, şerik naziri olmayan, olmayacak da. Hazreti Allah. Yarattığı hiçbir şeye benzemeyen. Evet. Şerik naziri, eşi benzeri olmayan, olamayacak da. Velem yekullahu olamayacak da. Rab terbiyeci. Evet. Zati sıfatlarına kimseyi ortak etmeyin sakın. İleri geri konuşanları da dinlemeyin. Subut sıfatları Beni Adem'e ihsan edilmiş. Bahset bundan, anlat bunu. İlmin nispetini anlat. Çünkü sana ihsan etti, bahşetti. Yeryüzüne halifemi yaratacağım hitabını nasıl olursun sen? <laughs> Adem'in ruhundan ruh nefyettim. İlah mı oldu? Hayır haşa. Subut sıfatları. Zati sıfatla kimse ortak şerik olamaz. Olamayacak da. Zati sıfatlar zatına mahsustur. Olamayacak da. Yani teknoloji şu kadar zirveye çıktı, aman efendim neler neler aklımız ermiyor, fikrimiz ermiyor, ermeyecek. <laughs> Bunlar hep Allah'ın ihsanı. Daha neler zuhur edecek? Neler, neler. Hala şu kadar imkanların zuhur ettiği bir mevzuda Hazreti Allah'ı tanımıyorsan utanmıyor musun? İnsanlığından utanmıyor musun? İnsanım mı diyorsun? Adem'den kurtulamamışsın. Adem yok demektir. İnsan olmak için Allah öyle ihsan etti. Ruhumdan ruh nefyettim. Göster beni Adem gibi mahluk.
Var mı? Yok. Melaikeler dahi değil. Cin taifesi dahi değil. Belki bakınca benzer tarafını görürsün ama değil. Evet. Beni Adem istisna yaratılmıştır. Allah yalnız Beni Adem'e üflemiştir. Duru somut sıfatlarını. Başka mahlukatta göremezsin bunu. Her ne kadar kemalatı görsen de kemalat değildir. Beni Adem gibi değil. İnsan olmayan Hazret Beni Adem. İnsan. Adem yok demektir. Adem olarak yaratıldık biz. İnsan olmak fıtratımızda var bizim. Allah vardır diyecek şekilde yaratıldık. Onun için İslam'dır Allah var demek. İslamiyet <laughs> emlahinin bütün demek değil. Şey, evet. Çünkü Adem Safiye'den kıyamete kadar gelen bütün Peygamber Efendilerimiz İslamiyet'e de geldiler. İslam'ı telkin ettiler. Başka telkin ettikleri bir din yok. Ama sonradan bu abartıldı. Hep ayrı ayrı isimler verdik. Değil efendim, değil. Bir peygamber anlat bana din getirdi. Hepimiz oturalım tevhid istiyoruz. Yok yok. Yok böyle bir şey. Tabii. Hristiyanlar beni İsrail de diyormuş. Aman efendi gelince bizi çağırın. Ne zikir mi edelim diyorlar? Ayrılık yok. yetmiş iki milleti bir gözle görmeyen halka müderris olsa hakikatte asidir. Yunus mu dedi bunu? Hayır. Ehli hal. Hepsi aynı şeyi söylüyor. Allah'ın evliyaları. Dost diye diye bozdular evliyaları. Dost ne demek? Düşman bilgisi düşman. Anlamı olsun. Bazı ulemanın kavuşmak dediği gibi Kur'an'a da öyle yazmışlar. Allah'a kavuşmak. Bunun üzerine ısrarla duran bazı kişiler de var.
Anlayamadık. Çünkü zatına kavuşmak ne demek? Allah bütün esmaların cem'idir. Lafz-ı celaldir. Kavuşmanın anlamı iki maddenin müsavi eşit hakka sahip birbirine ulaşması demektir. Türkçe'de bunu kullanıyoruz biz. Evet, kırk kaç ayette? kırk bir ayette kavuşmak almış. Ama Allah'ın sıfatlarını anlatıyor, ona kavuşmak diyor. Yalnız dört tane ayette yanıldıklarını söylüyoruz. Allah'a kavuşmak diye direkt almışlar. Hata etmişler. Düzeltecekler inşallah bunlar. Ki Allah'ın kullarının kafasını karıştırmasınlar. Ahmet Ağa'ya, Mehmet Ağa'ya gitmiyorsun. <laughs> Selamünaleyküm, ben geldim. Ahmet Ağa, aleyküm selam, hoş geldin, sabah geldin. Vay kavuşturana kurban olayım. Yani. Ha. Bilmiyorum, başka <laughs> açıklamıyorum. Bir sürü Allah'ın kelamı varken muhal şeyi niye alıyorsun hocam? Tefsir eden müfessir efendilerin de burada kabahati az değil. Birisi ne dediyse öyle yazıyor. Ondan sonra da imzasını atıyor, ben yazdım bunu diye. Evet. Onun için bu acıyı çok çekiyoruz. Yüzlerce ne demek tefsir? Yüzlerce tefsir ne demek efendi? Hiç mi bunlara dur diyen yok? Hesap soracak yok. Hazreti Kur'an'ın eşi benzeri yok. Sen ne diye onun manasını yüzlerce ayrı ayrı yapıyorsun? Hangisine inanacak bu insanlar? Ümmeti Muhammed? Hayır. Hoca efendilerimden rica ediyoruz. İlimlere müsaittir. Diyanet İşleri Riyasetinden. Haddimiz değil ama rica ediyoruz. <laughs> Allah hesaba çekmeden bu davayı düzeltsinler. Yüzlerce meal. Ne demek meal? Yüzlerce meal. Ne demek tırnak içinde, denden içinde, kerre içinde yazıyorsun kendi fikirlerini? Herkes Allah buyurdu zannediyor. Hayır, bizim vazifemiz değil. Ne demek bizim vazifemiz değil?
Sonra bir şey daha rica edeceğim. Hanım kızlarımıza da söyleyin. Zaten dinliyorlar hanım kızlarımıza. Ben artık ihtiyarladım çok. <laughs> Allah bugünümü aratmasın. Amin. Bana aile hayatlarını anlatmaya kalkışmasınlar. İşte kocam beni diyor, işte şöyle diyor, falan şöyle olmuş. İşte filan diyor, çocuğum şöyle oluyor, bir okur musun? Ben üfürükçü değilim, falcı değilim, cinci değilim. Ben Peygamber Efendimiz'in veraseti taşıyorum. Biat merciiyim ben. Bunu açık söylüyorum ben. Bir istifadem varsa Allah kahretsin. Dünyevi istifade ediyor. Ben vazifemi yerine getireyim diye kıvranıyorum doksan üç yaşında insanım. Ama bana cincilikten bilmem necikten, muskacılıktan bilmem neden bahsetmeyin rica ederim. Yani hanım kızlarımıza rica ediyorum. Onlar umumiyetle öyle şeyin üzerinde çok duruyorlar. Hayır. Diyecek ki başka bir mercimiz yok ki danışalım, soralım. Haklısın da. Biraz da ihtiyarı düşün canım. <laughs> Sen haklı olduğunu düşünüyorsun da beni haksız mı görüyorsun? Evet, bunu rica ediyorum. Cuma günleri zaten açılsa da telefona cevap vermiyorum. Çünkü cuma günü yorulduğum zaman sizin karşınıza çıkamam ki. Benim için en ufak hareket yorucu bir hareket oluyor. Allah bugünümüzü aratmasın. Amin. Evet. Çünkü karşınızda duruyor, konuşabiliyorsam Allah'ın bize lütfu ihsanıdır. Evet. Sonra bazı yine reenkarnasyon hikayeleri türemeye başlıyor bazen. Tenasüh Arapçada. Yani ruh başka cesede girecek ya, yoksa bırak her şey. İmansızlık kokuyor buram buram. Allah aciz mi ruh yaratmaktan, ceset yaratmaktan? Zaten ruhlarımız yaratıldı. Ben sizin Rabbiniz değil miyim? Hitabına mazhar oldu. Beni diyen ruhlar, secde emrine uyan ruhlar, uymayanlar, Adem Aleyhisselam'a gen halinde ihsan edildi.
Yani bunu başka türlü dinle, anlatanları dinlemeyin. Allah aciz midir ki ceset yaratmaktan? Allah aciz midir ruh yaratmaktan? Hayır. Bakın efendi ne buyurdu Peygamber Efendimiz? Kar tanesini bir meleke atar. Bir tane karı bir meleke atar. Bir daha hayatında o melekeye sıra gelmez. Anlatabildik mi? <laughs> Melekenin çokluğuna bak. Beni Adem ne demiş? Ne demiş ki o Habibim dedim bir avuç toprağı milletiyle diye Süleyman Çelebi ne güzel söylemiş. <laughs> Ağzına sağlık. Onun için dünyada Allah'ın emrine muhip hareket ettiği zaman rahmet-i ilahiye nail olacağını müjdeliyor Hazreti Allah Peygamber Efendilerimiz. Amentü'ye iman edeceksin. İman bu. İslam umumi. <laughs> Tek din İslam. Adem Şeyhüllah'tan kıyamete kadar. İman amentü billahi. Allah'ın varlığını ve melâketihi. Melâkelerine inandım. Ve kütübihi, gönderdiği bütün kitaplara iman ettim. Suhuflar dahil. Ve Rasulihi, bütün Resullere iman ettim. Ayırt etmeden, şu şundan üstün, şu şundan üstün, şu şunun üstünde, altında yok böyle bir şey efendi. Ayırt etmeyin buyuruyor Hazreti Allah. Ama hangi peygamberin şeriatını yükümlüysen senin için muteber şeriat o. Bu kadar ferah. Bunu niye zorlaştırıyorlar? Niçin ehli kitaba kafir yavru gayrimüslim dedik? Demedik de dediler. Ayıkla peşinde taşıdın. Ayıklayamıyorsun ki. Masum insanlar çekiyor senin cezanı. Filistin'deki o sahabe süfyanların cezası. Ne cezası var? Bunları sen hak ediyorsun. Ehli kitabı kafir gavur gayrimüslim. Ne, ne, ne çıkar? Ha? İşine gelmiyor. Kapı açma. İşine gelmiyor. Fazla ileri gidiyor. Harbiden onu öldür. Allah'ın emri bu. Cihad emri var. Buna rağmen bir yavru öldürdüm deme. Yavru değil. Allah inanıyor başka. Sen bilemezsin ki ne olduğunu. Ehli kitap mı? Nasıl diyorsun yavru kafir? Gayrimüslim.
Artık yetmez mi? Bunu merciler lütfen. Duyursun, duyursunlar dünyaya. Yoksa kuş olur duyuracak Allah'ın izniyle. Ama yakışmıyor bize, onlara yakışıyor. Bugün merci Diyanet İşleri Riyaseti bu işi ele alsın. Hata ediyorsak uyarsın bizi. Etmiyorsak biz onları uyaralım. Günaha girmesinler. Öyle sediset gördük gördük ama işin hakikati var. Eğil biraz. Bana hadiseler, olaylarla gelme canım. Niye böyle geliyorsun? Allah'ın ne buyurduysa onu söyle. Evet. E şu canım küfür değil mi? Evet. Sizin kafiriniz daha çok diyor Hazreti Allah. Evet. Her devreye göre Hazreti Allah ihsan etmiş. Eğer bugünün yaşantısını dün söyleseydi, eza olurdu bütün kullarına. Yapamazdı bu gibi. Değil mi? Şimdi sen bilgisayardan, televizyondan, bilmem bahset bundan beş yüz sene evvel. Tımarhane sana deli diye çıkarmadan bir daha dışarıya seni. <laughs> Oynatmış kafayı diye. Öyle mi? Evet. Tekrar ediyorum. Ben sanatkar adamım. Benim ustam çok fevkalade ustaydı. Allah gani gani rahmet eylesin. Kadifeler derlerdi Çorum'da, bilirler Çorumlar. Üç kardeş, üçü de iyi usta. E şimdi çıksın piyasaya da bir kanlı duyursun var. Nasıl duyuracaksa. Geçti borun kadar. <laughs> Süreç şahini ya. O işte. <clears throat> Ben popüler ustaydım. İsim yaptım şimdi ustayım Ankara'da. İşte Ankaralısın sen bilirsiniz çoklarınız. Hele marangozluk işleri edenler tanırlar fakiri. Şimdi ben piyasaya çıkayım da marangozluk yapayım. Geçti efendim. <laughs> Benim zamanım da geçti. Yani bu haşa dinle, imanla ölçülmez de bir bence işi var canım, anla. <laughs> Şimdi Cenab-ı Hak taş devrinde ki kullarına atomu anlatsın. Yine onlar taşı bilir. Atom ne bilsin? <laughs> Taş görüyorlar çünkü. Tunç devri, demir devri, hidrojen devri, atom devri, bilgisayar devri. Yani Bugünün Müslümanları, bugünün insanları daha imkanlar genişledi. Daha iyi Allah'ı bilecekler. Eskiden çok samimiyetli olan insanlar, şimdi samimiyetsiz insanlar da bir şeyler buluyorlar, arıyorlar. Ama Allah dediremiyorsun salağa. Evet. Yani bu. Bakın şu dünyada ahvaline. Din çatışmaları diyorlar. Her zaman diyorum. Yok efendim din çatışması diye bir şey yok. Kandırmayın, kandırmasınlar. Kanmayın. Hep çıkarları çatışıyor. İsmine din çatışması diyorlar. Hepsinin altında çıkar vardır. Ha şimdi Libya'daki kardeşlerimiz din çatışması mı bu? Çıkar çatışması. Bundan kaç sene evvel gazetede yazmışım. seksen beşte gazeteye yazmışım. Kaddafi'de yazmışım. İyiydi, geldi bilmem ne yaptı. Zaten e, Kral Sulusi ne vardı efendim? Çok fakir bir milletti öyle. Petrol zengini tabii öyle. <clears throat> Biz de Türkiye'de misafir kalmıştı on beş günde. Rica etti, bir on beş gün daha kalayım, ne olur pek iyi oluyormuş diye. Fakir fakir. Kaddafi diye bir kişi çıktı işte, iyi pekala aldı verdi. Fransızlardan bilmem bazı yerler kurtardı. Ha? Fakat yeşil kitap diye bir şey icat etti, berbat etti şey. <laughs> Diyordum o senelerde. Bakalım ne, ne olacak, ne gösterecek. Ha şimdi kendi nefsi için milletini kırıyor. Ecik Birleşmiş Milletler'den çekilmese duman edecek hepsini, Allah saklasın. Allah şerlerinden korusun. Ne? Mısır'da gördük acı acı gerçekleri. Şu kadar sene yemişsin, içmişsin artık bırak ya geç. İş bilenlere bırakalım bu işi. İş bilenlerin kılıç kuşananın. Aynesi iştir kişinin, lafa bakılmaz. O da eserinde görülür. Var mı eseri? Tamam. Yok mu? Olur. Köye gelin, tayını bilmem, şehre gelin, dayını bilmem demiş. Ne olacak senin halin? Ya ama eşyanın yerlenmesinden, eşyanın sıfatının yerlenmesinden tanır. Biliyor musun bu hikayeleri? Tekrar etmeye gerek yok. Evet.
Peki. Fazla şey etmeyelim yani politikaya kaçar gibi yok da politikayla alakamız yok ama da işlerini rast getirsin. Ama işlerini rast getirsin derken Allah imansızlar da vermesin bu milletin başına. Amin. Biz başka bir şey demiyoruz. Kimseye de imansız demiyoruz biz. Hepsi vatanın evladı. Ama imansızlığa doğru gidiyorsan dikkat et. Senin evvela hasbin Allah. Hakkın yok milletin imanıyla oynamaya. Oynandı. Hep oynayanlar buldular cezasını. Mamun masumları da götürdüler yanlarında. Allah bir daha ihtilal göstermesin bu millete. Dua ediyorum. Ordumuz mübarek, Mehmetçik, Muhammedçik bunlar. Gözümüzün nuru bizim. Buradan rica ediyoruz dinlerse hepsine hürmetlerimizi sunuyoruz. Zaten hep zikirlerimizde Fatiha'da yer veriyoruz ordumuza. Cumhuriyet idaresine. En güzel idare tarzı Cumhuriyet idaredir. Ne mutlakiyet, ne meşrutiyet, ne istibdat. İlla Cumhuriyet idaresi. Allah almasın elimizden. Amin. Diğer ülkelerde de ihsan etsin. Amin. Tabii. Ordumuz bizim gözümüzün bebeğidir. Fakat sokmasınlar bu imansızlığı işlerini. Allah korusun. Muhammedçilik biter sonra. Allah saklasın. Bizim ısrar ettiğimiz ordumuz var elimizde. Bir daha ihtilal günahına girmesinler. Bu vebali kaldıramazlar. Masum insanların kanına girerler. Başkaları yer gider. Zavallı benim Mehmetçiğim günaha girer. Açık söylüyorum. <clears throat> Evet. Durum öyle. Bozmasınlar ama. <laughs> Bozmasınlar bazı nahilin kışkırtmasına bakıp da haşa. Peki. Lillahi Fatiha.